Merhaba arkadaşlar. Yeni bir dersimizde yine birlikte beraberiz. Bu dersimizde sizlerle birlikte Visual Basic .NET'te generic koleksiyonlarda stack sınıfında contains metodunu göreceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Bu metot nedir, ne işe yarar? Şunu yapar, nesne içerisinde arama yapar. Nesne içinde arama yapar. Şimdi bunun kullanım şekline bakalım. Kullanım şekli nasıl olur? Kullanım şekli şöyledir. En başta nesne ismini yazarız. Ondan sonra şöyle contains parantez aç kapat. Arayacağımız elemanı buraya yazarız. Kısaca ne diyelim? Eleman diyelim. Şimdi bunun şöyle bir özelliği var. Ne diyelim? Şöyle aranan eleman varsa. Aranan eleman varsa buradan geriye ne değer döner? True değeri döner. Bu değeri şöyle kopyalayalım. Kopyala. Bir de ne olacak? Aranan eleman yoksa. Aranan eleman yoksa geriye ne yapar? False değerini yollar. Şimdi bunları da dedikten sonra ne yapalım? Bununla ilgili bir örnek yapalım. Bakın şuradan ne diyorum? File, New Project, Console Application seçiyorum ve OK diyorum. Şimdi burada program geldi. İlk olarak ne yapacağız? Burada nesnemizi tanımlayacağız. Dim diyorum. Nesnemin ismi ne olsun? Şöyle veri as stack of tipine ne diyelim? Şöyle string. Şimdi burada ne yaptım? Stack sınıfında veri isminde bir nesne tanımladım. Şimdi ne yapacağım? Bu veri nesnesini hazırlayacağım. Veri eşittir ne diyeceğim? New şöyle stack of string. Bunu da dedikten sonra ne yapalım? Veri nesnesine eleman ekleyelim. Veri nokta eleman eklerken ne diyorduk? Push diyorduk. Parantez aç kapat. Ne diyelim? Şöyle AA diyelim. Bu değeri kopyalayalım. Kopyala. Yapıştır, yapıştır, şöyle yapıştır diyelim. Buraya ne diyelim? CC. Buraya ne diyelim? DD. Buraya ne diyelim? Şöyle EE diyelim. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Şöyle şurada ne yapalım? Değer isminde string tipinde bir değişken tanımlayalım. Bunu şöyle direkt input box'ı kullanalım. Kullanıcıdan buradan veri alacağız. Ne diyelim şöyle AA CC DD EE.
verilerinden birini yazın. Şimdi burada bunu da dedikten sonra arama işlemine bakalım. Arama işlemi nasıl olacak? Arama işlemi de şöyle olacak. Dim şöyle yapalım. Onu da bir değişken üzerinde görelim. Ona da şöyle ne diyelim? Sonuç diyelim. As tipi ne olsun? Boolean olsun. Şimdi sonuç değişkenine şöyle bir aktarma yapıyorum. Sonuç eşittir. Şöyle veri nokta ne diyeceğim? Aramaya hangi metottan yapıyoruz? Contains metodundan. Peki nerede neye göre arayacağız? Buradaki değer değişkenine göre. Buraya ne yazıyorum? Değer. Şimdi kullanıcı ne yapacak? Program çalıştığı zaman işte input box gelecek. Kullanıcıya şunu diyeceğiz. İşte şu değerlerden birini yaz. Eğer kullanıcı şu değerlerden birini yazarsa geriye ne yapacaktır? Buradan geriye sonuç değişkenine true değeri gelecektir. Şuradaki değerlerden birini yazmazsa ne yapacaktır? Geriye buraya false değeri gelecektir. Şimdi buradaki true ve false'ı kontrol edelim. Onun için neyi kullanacağız? If şart yapsın. If diyorum. Şöyle bakın. If sonuç eşittir true ise, yani nedir? Aranan değer varsa. Aranan değer varsa. Aranan değer varsa ne yap? Aşağıda şu kodu çalıştır. Message box'ta ne diyelim? Şöyle aranan değer şöyle birleştir. Ne yapacağım? Şuradaki bu değer değişkeni var ya, bu değer değişkeni buraya çekeceğim. Değer şöyle ne diyelim? Birleştir var. Yani aranan değer varsa işte değer de ekrana getirip diyecek ki aranan değer var. Bunu da dedikten sonra şöyle ne yapalım? Burayı kopyalayalım. Kopyala. Buraya tekrar geldim. Şimdi bakın burada ne yaptık? Aranan değer varsa bir de aranan değer yoksa bakmamız gerekecek. Sonuç eşittir false ise. Yani nedir? Aranan değer yoksa. Aranan değer yoksa ne yap? Aşağıdaki kodu çalıştır. Aşağıdaki koda ne diyeceğiz? Aranan değer yok diyeceğiz. Şimdi bunu da dedikten sonra ne yapalım? Programı bir çalıştırıp bakalım olmuş mu? Buradan çalıştırıyorum. Bakın bana ne dedi? İşte A, A, C, C, D, D ve E, E verilerinden birini yazsın. Mesela ne diyelim? Buraya D, D diyelim. OK diyorum. Bakın ne dedi? Aranan değer D, D var. Veya şöyle yapalım. Tekrar çalıştırıp bakalım. Mesela buraya E, E değerini yazalım. Bakın ne dedi? Aranan değer E, E var. Bir de olmayan bir değer yazalım.
Mesela olmayan değer ne olsun? BB olsun. BB değeri burada yok. Bakın şurada BB değeri yok. Bakın nerede de aranan değer BB yok. Veya herhangi başka bir değer de yazabiliriz. Mesela ne diyelim? ZZ diyelim. Bakın şu. Bakın nerede de aranan değer ZZ yok. Bunun gibi. Contains metodu ne yapıyormuş? Nesne içerisinde arama yapıyormuş. Aranan değer varsa geriye ne yolluyor? Aranan değer varsa geriye true değerini yolluyor. Aranan değer yoksa geriye ne yapıyor? False değerini yolluyor. Evet arkadaşlar, bu dersimiz de burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.